Herkese merhaba, selamlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nadir eşya kasası açacağız. Bir duyuruda bulunmak istiyorum. Topluluk kısmında bir şeyler yazdık. Ne yazdık arkadaşlar? Top on otomatik silah videosu yapacağız arkadaşlar. Bu videoda en iyi oyunun en iyi on silahını, en sevilen on silahını karşılaştıracağız arkadaşlar. Bunları bir güç sıralaması da yapacağız. Yalnız bazı silahları atlayıp unutabiliriz diye bir toplulukta bir sekme açtık. O sekmeden arkadaşlar yorum yaparak sizin en iyi silahlarınızı yazmanızı istiyorum. Onu geçmesin lütfen, kafa karışıklığı olmasın. İlla on olmak zorunda değil. bir olur, iki olur, üç olur, beş olur. L V G M dördü yazarsanız, farklı silahlar yazarsanız bunların güç sıralamasını yapacağız. Ama unutmayın sadece birinci silahlar olacak arkadaşlar. Yani M dörtler vesaire olacak ve otomatik silahlar olacak. Yani Viper giremez buraya. Ya da e, ne olabilir? Yani Zayt falan giremez. Birinci silahlar. Daha sonrasında bunun sniper versiyonu falan da yapacağız. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. E, hadi video devam edelim. Yorum yapmayı unutma. Hadi nadir eşya açacağız. Nadir eşyanın arkadaşlar en büyük alamet farkası ne alırsanız alın doksan günlük alıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel. E, gördüğünüz üzere Yin Yang dövmesi attı. Bunun sağ sol sırt hepsini atıyor arkadaşlar. Tecrübe edeceğiz. Ama onun haricinde bonuslarından da çok güzel eşyalar alabiliyoruz. Onları göreceğiz. İsim renk değiştirme eşyası doksan günlük attı gene. Böyle aldığımız her şey doksan günlük oldu arkadaşlar. Özel yama kutusu attı. Özel yama kutusunun içeriği neydi? Bayağı bir kutu kasıyorsunuz buradan. Hani V P de yapabilirsiniz. Meydan okuma görevi yaparak. Bu yüzden nadir eşya kasası çok çok iyi oluyor. Ayrıyeten de hop, neredeydi o? üçe geldik. Dövme dedik. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Yin Yang dövmesinin insan savunma özelliği de var arkadaşlar. Hem Yin Yang dövmesi hem kurt için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten de e, insandaki kafa, gövde, bacak hepsine bir insan S G veriyor. Bunun için çok önemli oluyor. Zaten bizim genelde kullandığımız neydi abi? Ya efsane kurt dövmesi kullanıyorduk ya da Yin Yang kullanıyorduk. Bunun sebebi de ikisinde hem kurt hem insanda oynayabildiğimiz için de. Devam edelim. Oo, yeşil kasa. Ya bayağı bir kutu atıyor. Meydan okumadan güzel şeyler kasılabilir. Önemli olan bonuslar arkadaşlar. Bonuslarından sürpriz olsun bakalım. Şimdi açacağız. Ne çıkacak göreceğiz. on günlük ateş ekipman paketi arkadaşlar. Bonuslarından on ve yirmi bir gün şeklinde e, ateş barut ekipman ya da karakterini atabiliyor arkadaşlar. Steampunk çantasını da severiz. Steampunk çantasını neden severiz? Onu da gösterelim. Var mı burada? Var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Steampunk çantasında işgal etme, bomba yerleştirme, hale getirmede arkadaşlar yüzde otuz oran var. Bu oran çok iyi. E, askeride baktığımızda bu oran yüzde yirmi arkadaşlar. Yani çok kritik anlarda çok güzel işler yapabiliyor. Ayrıyeten de eksi elli sinsi saldırı hasar düşürme var. Bu sinsi saldırı hasar düşürme nedir? Arkadan aldığınız mermilerin arkadaşlar hasarını düşürüyor. Özellikle kurtlarda çok çok işe yarıyor. Onun için e, çantalarınızı kullanırken Steampunk olmayabilir, başka çantalar da olabilir. Özellikle sinsi saldırı hasarının düşük olmasına dikkat edin arkadaşlar. Devam ediyoruz. M P T'yi sevmeyiz. Mavi'yi de sevmeyiz. Bora'nın renklisini severiz. Yin Yang güzel. Oo, CHRİSTOPHER SMİTH özel eşya yedi gün. E, bu pek iyi olmadı. Ama şu kutular yani neredeydi o?
Şimdi yeşil kasadan ne atıyor? Zehir bombası, gıbıdık gıbıdık şeyler atıyor. Yiğit Demir Diriliş, Gerem Song Diriliş falan atıyor. Yani karakterini kullanabilirsiniz. Özel yamadan ne atıyormuş? Gerem Song Diriliş gene aynı. RAYNOR, BANE atıyor. Güzel. M beş yüz Evren atıyor. Uzas Mavi on iki ay. Yani kurt koşusu. Yani genel olarak işe yarayacak şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kutuda hani nispeten yumurtlayan dediğimiz kutular kategorisine girebilir. Yani kutu içinden kutu çıkan. Açmaya devam ediyoruz. Ya bir yirmi bir günlük şu ateş barut eşyası ekipmanı kendisini bir şey atsa derken derken yakaladık abi. Barut ekipman paketi yirmi bir günlük. Yani gizemli kutu açmaya gerek var mı bu kutudan sonra pek sanmıyorum arkadaşlar. Hiç sanmıyorum hatta. Şöyle devam edelim bakalım. Onun dışında sürpriz bir eşya yok arkadaşlar. Bonusları da gördünüz zaten. E, set halinde karakterleri de atıyor diye hatırlıyorum. Fazla bir kutumuz kalmadı. Bakalım atarsa onu da tecrübe etmiş oluruz. BANE ekipmanı yirmi bir gün. Oo, RAYNOR BANE'yi de atıyormuş. Oo abi iyi. İyi. Nasıl iyi? Şimdi BANE'yi buradan kastık. BANE'nin ekipmanını buradan kastık diyelim. Ee, özel yamadan da özel yamadan mı? Ekipmanını aldık. Tamam. Karakterini de buradan aldık. bir üç yedi diyor. Güzel. doksan doksan gerçi iyi ya, iyi. Bayağı bir sayısı var. Güzel yani RAYNOR BANE de kasabilirsiniz. Biliyorsunuz Ateş Barut ve RAYNOR BANE aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Her türlü aynı hesaba çıkıyor. Eğer bir görsel takıntınız yoksa. Yani e, söyleyecek şeyler bitti. Artık açacağız. Ne çıkarsa göreceğiz. Hadi bakalım. İnsan S G yirmi bir günlük. <laughs> Herhalde buradan atabilecek en kötü bonus bu ya. Özel eşyadan bile daha kötü. Çünkü yani insan S G takmanın hiçbir anlamı yok. Yin Yang dövmesinde zaten insan S G dövmesi gömülü bir vaziyette ve kurt özellikleri de var aynı zamanda. Son bir bonusumuz kaldı. Onu da bir açalım. Ne çıkacak bakalım. Final nasıl olacak? <laughs> Finalde de Uzas Efsane yirmi bir günlük. Güzel abi. Kurt avında da kullanılır. S üçte de kullanılır. Arkadaşlar nadir eşya kutusu böyleydi. Yani çok büyük bir sürprizi yoktu ama ateş barut ekipmanını falan çok güzel atıyor. Bu açıdan iyi olduğunu diyebiliriz. Yani yirmi bir gün düşünsenize iki tane hasta zaten kırk günlük bir aylıktan fazla e, ekipmanınız oluyor. Arkadaşlar tekrardan hatırlatmak istiyorum. Topluluk kısmında bir yazın bakalım sizin top on silahınız nedir? on tane yazmanıza gerek yok. En iyi silahlarınızı, en beğendiğiniz silahlarınızı yazın. Oradan bir video çıkaracağız bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.